Ben artık Nvidia daha ne yapacak onu bilmiyorum. Her seferinde daha da saçma oluyor yani. Çünkü Nvidia'da şeyde öyle bir noktadayız ki daha ne yapabilir diyorsun ve daha da salakça yani üzerine ekliyorlar. Çarpı 2 yapıyorlar. Evet, yani duvara vurduk gibi hissediyorsun abi adamlarda. Mesela DLSS'de ben duvara vurduklarını düşünüyordum. Sadece DLSS'in hani 2'nin üzerine ekleyecekler gibi düşünüyordum. Hani 2'den biraz daha %10 daha fazla FPS alacağız. Biraz daha güzel gözükecek gibi düşünüyordum. DLSS 3 çıktı. Selamun aleyküm. Yani. Ya oğlum verimlilikte de çok arttırdılar. 4000 serisi verimlilikte hayvan gibi iyi bu arada. Yani DLSS 3 ile beraber 4000 serisi verimlilikte ve 3'süz bile verimlilikte çok iyiler. Bir de Apple için aynı diyorduk. Bir yerde de Apple hala aynı noktada ki. Apple telefonda durdu. Telefonda ama duvara vurduk. Telefonda yani 3 iPhone ondan itibaren diyebilir miyiz ya? Telefon için iPhone 10'dan sonra bence duvara vurduk. 12. 12'de ne eklendi ki? Ya ondan sonra 11 ve 12'de ne eklendi? Lidar. Lidar'ın fiziksel olarak telefona katkısı çok az. Yani evet güzel bir özellik ama telefon kullanışına etkileyişi çok az. Ya işlemci olarak şey olarak anlıyorum. Onlar tabii ki de her jenerasyon güncelleniyor da. Ondan sonra bence teknolojide bir leap olmadı. Hani bir atılım yapmadık. Hani böyle bir evet bak yeni bir şey gelmiş. Şey yapmış. Hani böyle bir atılım yaptık noktasına gelmedik abi. Ondan sonra bitti. Kamera dışında tabii ki de ben kamerayı şey olarak varsayıyorum. Kamera her seferinin üzerine eklediler. Katlanabilir onlara yenilikleri götürüyor. Abi katlanabilirlik yani bence bir teknolojik ileri atlama değil. Gimmick açıkçası katlama. Şeyi ben beğeniyorum. Katlama değil de genişleme olanlar var ya. O biraz mantıklı. Hani normal kullanıcı için. Çünkü yok fold değil. Böyle değil. Direkt böyleyken yana doğru büyüyor. Hani düzgün çalıştığı durumda ki hiçbiri çalışmıyor ama düzgün çalıştığı durumda onlar mantıklı. Çünkü yüzey alanını genişletiyorsun. Fold işte. Fold o değil abi. Senin bak tamam sen bunu diyorsun. Ben onu demiyorum. Direkt yana doğru büyüyen telefon var. Uzayan telefon var. Benim dediğim çok farklı. Hani şu değil. Direkt böyleyken böyle oluyor telefon. Hani ekranın içinden kasa çıkıyor. Evet, yana doğru büyüyor. O bayağı enteresan. O dediğin konsept değil mi? Yo yo çıkardılar onu. Bir tanesini o birisi çıkardı. Bir Çinli filmi çıkardı galiba. Birisi çıkardı onu da. Yani diyorum ya şeydeyim ben hala. O konuda. Telefonda ben iPhone X'ten itibaren bir duvara vurduğumuzu düşünüyorum. Bir sonraki adım Çinli firmalardan şey gelir diye düşünüyordum. Ekran altı Face ID ama gelmedi. Düzgün çalışmıyor açıkçası o. Ama bir sonraki büyük ihtimalle şey o olacak. Dynamic Island güzel gözüküyor. Evet, Dynamic Island güzel gözüküyor. İşte ekran altı kameraları iyi değil ama işte yani Apple'ın yapmasını bekliyorum ben açıkçası.
Ya elinde sonunda zaten Apple'ın yaptığı hiçbir teknoloji çok ekstrem olmadığı sürece, yani büyük bir atılım olması yeni değil. Sadece Apple en iyisini yaptığı için Apple oluyor zaten. Ama işte onlar da telefonda durdu açıkçası. Yani bekliyoruz. Yani şu anda şey yok. Ben X'ten beri açıkçası beni çok heyecanlandıran bir şey hatırlamıyorum. Evet, yani iki taraftan da, hem Android tarafından da hem iOS tarafından da bir küçük adımlar görüyorum da. Yani böyle şey değil abi. Evet abi, güzel bir atılım oldu noktasına, yani yeni bir şey çıkmıyor. O hali var olan üzerine koyuyorlar. İşlemci geliştiriyorlar, kamerayı geliştiriyorlar, bataryayı geliştiriyorlar. Tabii bunların da etkisini görüyorsun. Ama şey olmuyor yani, ha siktir neler olmuş noktasına ben bayağı senedir gelmedim. Çok uzun senedir gelmedim. Ama o kadar siktir bir şey olmaz ki. Olur abi olur, niye olmasın? Ya işte Vision Pro'yu ben de merak ediyorum. Yani Vision Pro, ben açıkçası Vision Pro'nun Apple'ın bir sonraki adımı olduğunu düşünüyorum. Abi gereksiz pahalı çünkü ucuza yapmak istemiyor. Gereksiz de pahalı değil bu arada. Hani öyle bir cihaz için iyi fiyata çıkartıyorlar. Yani o gözdeki, evet yani gözdeki lensler filan baya baya iyi maşallah seviyesinde. Ha ama abi VR çok tehlikeli bir şey. Yani VR gerçekten ya yavaş yavaş inecek zaten. Şimdi Vision Pro'yu zaten herkes için satmıyor. Hatta o kadar satmıyor ki oğlum. Sadece Amerika'da satacak. Amerika'da da 2000 kaç tane çıkaracaktı bu herifler? Çok azdı yani. 3000 adet değil mi? Yani çıkarmayacak oğlum bu arada. Hani 3 3 3 5 tane falan çıkaracak. Yani Apple için 3000 bayağı bildiğin hani yani şey üretmemişler demek gibi bir şey. Development kit olacak. Yavaş yavaş ondan sonra tabii ki de hani daha dağılacak, daha fazla insanlara çıkaracaklar olacak ama VR test aşaması değil ya. Yani üretimde çok zorlanıyorlarmış. O lensin üretiminde, cartında, curtunda çok zorlanıyorlarmış. 3000 bul için değil miydi? 2024'teki ilk çıkıştaydı 3000. Bakalım. Bakalım. Yani ben VR'ın bir noktada tutacağını düşünüyorum. Yani bir noktada VR tutacak. Bu da büyük ihtimalle Apple yüzünden olacak. Çünkü Apple hala en büyük firma. Ama işte ya mesela Vision Pro ile girecekler. Vision Pro'dan sonra bir tane ucuz versiyonu yapacaklar. Ucuz dediğim de 1000 dolar yani. Ondan sonraki ucuz olacak. Hani halka inmek için ki bu arada bence 200 dolardan da aşağı olması lazım. 200 ve 200'ün aşağısı olması lazım. Çünkü Vision tek başına bir sike yarayan bir şey değil. Gerçi Apple'ınkisi öyle. O yüzden 200 yani 200-250 bandında olması gereken bir şey olmalı VR. Hani alıp tek başına kullanabilmesi lazım. 200 çok ucuz ama işte ucuz ama Şöyle bir şey var abi. Ucuzdan kastım en ucuz versiyonu. Çünkü bu cihazı her yerde istediğin gibi kullanamayacaksın. Bunu hala VR'ın use case'i hani normal günlük hayatında kullanabileceğin bir ürün değil. VR hala elinde sonunda günlük yaşantının dışarında kullanması gereken bir ürün. Hani o yüzden ben bilmiyorum, hani çok garip bir durum. Konsol gibi şey yapmak istiyorsun, servisten kazanmak olmalı. E tabi. Ya, bakalım ya VR konusunda nereye gideceğiz, nasıl şey yapacağız onu bilmiyorum. Ben mesela geçen gördüm VR'da gym'de basarken video izliyor abimiz. Askeri tekte zaten VR kullanmıyorlar. Orada HoloLens kullanıyorlar. Oğlum HoloLens bu arada inanılmaz kullanıyor. HoloLens hiçbir zaman şey değildi. Halka satılan bir şey değildi. Halk için yapılan bir şey değildi. HoloLens her zaman ve her zaman commercial bir üründü. Knox şimdi fuarda denemekle şey arasında bayağı fark var. HoloLens commercial bir ürün arkadaşlar. Şirket ürünü yani. Şirketler için hani mimari şeyler, askeriye, doktorlar filan. Yani HoloLens'in ideal çalışma noktasında ve çok iyi de çalışıyor. Özellikle mesela tasarım stüdyoları HoloLens kullanıyor. Çünkü şey çok iyi oğlum. Mesela bir tane motor tasarlıyorsun mesela diyelim. Motordan kastım fiziksel hani araç olan. Veya araba tasarlıyorsun. Takıyorsun abi gözlüğü. Tasarladığın şey 3D olarak birebir boyutta 3 boyutlu olarak görebiliyorsun ve her detayına girebiliyorsun. Yani muazzam işi hızlandırıyor bu. Her şeyi çünkü detaylı direkt takıyorsun ve görüyorsun. Mis. Daha ne yani?